Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Yeniden bir aradayız. Geldik yarım açı formüllerine. Evet. Trigonometri bitti. Hemen hemen bitti. Bundan sonra ne kaldı? Trigonometrik denklemleri anlatacağız. Peşine çıkmış sorulardan oluşan bir video olacak. O video bayağı uzun olacak bu arada. Bunun haricinde müfredat içi değil ama trigonometrik dönüşümleri de anlatmayı düşünüyorum. Bu kadar. Yarım açı formülleri. Teknik olarak bu konuyu ayrıyeten bir videoda çekmeye gerek yok. Ama biz yine de yapalım. Bu soruları içeren, yani yarım açı formülleriyle alakalı çözümleri gerektiren soruları çözmeniz için ne gerekli biliyor musunuz arkadaşlar? İyi bir pratiğiniz olması lazım. Sen sinüs 2x'in açılımını bilirsin ama dersin ki ben yarım açı formülleriyle alakalı soruları çözemiyorum. Orada sıkıntı başka bir noktadadır. Bu da bol pratikle halledilebilecek bir şey. Hadi bakalım sinüs 2x. Sinüsle başlayalım. Sinüs 2x eşittir 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x olarak söylenmiş. Bunun gerçekten böyle olduğunu biz zaten biliyorduk. Nereden biliyorduk? Sinüs 2x, sinüs x artı x değil midir? Biz bunu nasıl yazıyorduk? Bir de dikkat eder misin? Sadece sinüsün toplamının ispatını yaparak, sadece bunu bilerek ne kadar çok şey ispatladık farkında mısın? Tanjantı da buna bağladık, kosinüsü de buna bağladık, hepsini buna bağladık. Çok kıymetli yani. Sinüs x artı x olarak yazarsam nasıl yazıyordum ben? Sinüs x çarpı kosinüs x artı kosinüs x çarpı sinüs x değil midir burası? İyi de ne geldi bak bakalım. Sinüs x kosinüs x, sinüs x kosinüs x. Yani iki tane sinüs x kosinüs x olarak karşıma çıktı. İspat tamamlanmıştır. Bu kadar. Kosinüsle alakalı 1, 2, 3 tane yarım açı dönüşümü var ama bunların hepsi birbiriyle ilintili olduğu için çok bir sıkıntı yok yani. Kosinüs 2x. Hadi bunu yapalım. Burası da kosinüs x artı x olarak yazarsam. Nasıl yazıyorduk kosinüsü? Kosinüs x çarpı kosinüs x olarak yazacağız. Eksi kosinüs sıkıntılıydı. Yani artı eksi yapıyordu. Eksi buradan ne gelecek? Sinüs x çarpı, çok pardon, sinüs x çarpı sinüs x. Buradan kos kare x, buradan da eksi sin kare x olarak karşıma çıktı. Rahat değil mi? Bildiklerimizi yapıyorum sadece. Ya başka bir şey yapmıyorum. Burada ne demiş? Kosinüs 2x 1 eksi 2 tane sin kare x demiş. Sevgili arkadaşım, kosinüs 2x'in kos kare x eksi sin kare x olduğunu burada buldum mu ben? Sana derim ki bu ifadeye 1 ekleyip 1 çıkarsam ne değişir? Hiçbir şey değişmez değil mi? Değişmeyecek. Hatta onu da bunu yapalım da birbirine girmesin ortalık ya. Kosinüs 2x Cos kare x eksi sin kare x'ti. Ben ne dedim sana? Her iki tarafa, pardon, bu ifadeye 1 ekle 1 çıkar. Ne değişir? Hiçbir şey. Şunu da biliyoruz biz. Sin kare x artı cos kare x ifadesinin 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Şurada ne yapalım? Şu eksi 1 olan ifade yok mu? Eksi dışarıda kalsın. Buraya ben sin kare x artı cos kare x'i yazabilir miyim? Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Bu eksiği dağıt şimdi içeriye. Hatta şöyle son kez yapalım. Bak. Burada ne vardı? Cos kare x eksi sin kare x. Burada bir artı 1 var. Sana dokunmayacağım. Bunu dağıtıyorum. Eksi sin kare x eksi cos kare x. Gidenler var mı? Bak cos kare x eksi cos kare x gitti mi? Burada 1 var. Onun haricinde eksi sin kare x eksi sin kare x. Yani bu ifadenin sonucu 1 eksi 2 tane sin kare x olarak karşıma çıktı. Gözün aydına bunu da yaptık. Diğerinde ne yapacaksın? Diğerinde de şurada hani biz eksi 1'i kullandık ya. Diğerinde de artı 1'i kullan. Eksi 1 kalsın. 1 gördüğün yere sin kare x artı cos kare x'in 1 olduğunu yaz. Oradan. Onu da sen bul ya. Son durumda ne bulduk arkadaşlar? Sinüs 2x'in 2 tane sinüs x kosinüs x olduğunu, kosinüs 2x'in ise yerine göre, sorusuna göre bazen cos kare x eksi sin kare x olarak kullanabilirsin. Bazen 1 eksi 2 sin kare x olarak kullanacaksın. Bazen 2 cos kare x eksi 1 olarak kullanman icap edecek. Olayımız bu kadar. Bu üç ifade birbirine eşit. Kosinüs 2x için. Devam. Soru çözelim biraz. Hadi bakalım. Birinci sorudayız. 1 artı kosinüs 2x bölü sinüs 2x 3 bölü 4 ise sinüs x nedir diye sormuşlar. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Kosinüs 2x'in 2 tane kos kare x eksi 1 olduğu gerçeğini biliyorum. Bunu kullanırsam sanki işin içinden çıkarmışım gibi geliyor bana. Sana da öyle geliyor mu? Hadi bakalım. Yaz. 1 artı kosinüs 2x gördüğüm yere 2 tane kos kare x eksi 1 yazdım. Bölüm durumunda sinüs 2x var. Bunu da açarak yazalım. Burası da 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x değil midir? Bu 3 bölü 4'e eşitmiş. Gidenler var. Birler gitti. İkiler gitti. Kosinüs x yukarıda kos kare x var. Bir tanesini götürür. Yukarıda kosinüs x kalır. Son durumda kosinüs x bölü sinüs x 3 bölü 4'müş. Yani kotanjant x 3 bölü 4 olarak karşıma çıktı. Benden sinüs istiyor ama. Ne yapabiliriz? Bir tane dik üçgen çizeriz. Ne yapacağız? Bu açı x olsun. Kotanjant x 3 bölü 4 ise bu kenar 3 birim, bu kenar 4 birim, hipotenüs 5 birim olacak. Bu dik üçgende bana sinüs x değerini söyler misin Allah aşkına? 4 bölü 5 değil midir? Karşı kenar 4, hipotenüs 5. Evet, birinci soru tamamdır. Geçelim ikinci soruya.
İkinci sorumuzda ise sinüs 40 derece bölü kosinüs 20 çarpı sinüs 10 ifadesinin eşiti nedir diye sormuşlar. Hadi açarak yazalım. Burayı nasıl yazarız? 2 çarpı sinüs 20 çarpı kosinüs 20. Bölüm durumunda ne vardı? Kosinüs 20 sinüs 10 mu vardı? Bak şimdi. Şu kosinüs 20'ler gitti mi? Gitti. Yukarıda ne var? 2 tane sinüs 20 var. Bunu da bir kez daha açacağız. Sinüs 10'dan da kurtulacağız. İyi izle beni. 2 çarpı, baştaki 2, onu karıştırma sakın. Şurayı yazıyorum. 2 çarpı sinüs 10 çarpı kosinüs 10 değil midir? Bölüm durumunda ne vardı? Sinüs 10 vardı. Sinüs 10'lar da gitti. Buradan ne gelecek? 2 kere 2 4. 4 çarpı kosinüs 10 derece olarak karşıma çıkacak. Ne kadar rahat değil mi? Bak, bir dakikadan az sürdü. Daha da az sürer. Gözümüzle çözeriz biz bu soruları, değil mi? Hadi bakalım. Diğer sorudayız şimdi. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü ve son sorudayız. X pi ile 3 pi bölü 2 arasında, sonrasında karekök içerisinde 1 artı sinüs 2x artı kosinüs x ifadesinin eşiti nedir diye sormuşlar. Nasıl yapacağız? Bak şimdi. 1 dediğim ifade sin kare x artı kos kare x değil midir? Sin kare x artı kos kare x. Sinüs 2x de açarak yazalım. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x şeklindedir. Tabi bunların hepsi bir karekök içerisinde. Dışarıda bir tane de kosinüs x'im var. İyi de güzel arkadaşım. Şurası sinüs x artı kosinüs x'in karesi değil midir? Karekökü unutma. Artı dışarıda kosinüs x var. O halde bu ifadeyi dışarı çıkaralım. İkiler birbirini götürüyordu. Mutlak değer içerisinde sinüs x artı kosinüs x olarak karşıma çıkacak. Doğru mu? Burayı aman ha, aman ha. Kare olduğundan bu şekilde çıkarırsın. Mutlak değer içerisinde çıkaracaksın. Artı dışarıda bir tane de kosinüs x var. Gelelim kuru fasulyelerin faydalarına. Kuru fasulyelerin faydalarına yalnız. <laughs> Sinüs x artı kosinüs x ifadesi mutlak değer dışına nasıl çıkar? Ama nerede? Ama nerede? Burada. Bunu sana boşa mı verdi lan? Pi ile 3 pi bölü 2 aralığını boşa mı verdi? Birim çemberi gözümüzün önüne getirelim. Hatta çizelim ya. Gözümüzün önüne getirmekle kalmayalım. Pi ile 3 pi bölü 2 demek ne demek? Kaçıncı bölge demek? Üçüncü bölge. Bu bölgede sinüsümüzün işareti nedir? Negatif. Kosinüsün işareti nedir? Negatif. O halde sinüs x artı kosinüs x ifadesi 3. bölgede olduğundan dolayı burası negatif bir sayıdır. Doğru mu? Ama mutlak değer dışına negatif olarak çıkamaz. Bunu pozitif yapmam lazım. Negatif bir sayıyı pozitif yapmam için ne yapmam lazım? Eksiyle çarpmam lazım. O halde bu ifadeyi eksiyle çarpacağım. Ne gelir o zaman? Eksi sinüs x eksi kosinüs x. Dışarıda da bir tane kosinüs x var. Gidenler var. Kosinüs x'ler.
Birbirini götürür. Geriye sadece eksi sinüs x kalır ve D şıkkındadır cevabımız. Hoş bir soruydu, tatlı bir soruydu. Hadi bakalım. Şimdi geliyoruz trigonometrik denklemlere. Kendinize iyi bakın.